Arkadaşlar hepinize selamlar. Genç Perspective serimize hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte bir konu seçeceğiz ve bu konu üzerine beyin fırtınası yapacağız.
Çevremizi bilim diliyle yorumlayıp anlamaya çalışmak oldukça ilgi çekici.
Böyle bir çalışmayı Mert abinin videoları üzerinde birlikte yapmaya karar verince biraz inceledik. Beyin bilgisayar mı videosu çok ilgimizi çekti. Aklımıza insansız robotlar geldi. Bilim insanları bu robotları yaparken bütün canlılar için en mükemmel olarak yaratılmış olan insana örnek alıyor ve taklit etmeye çalışıyorlar.
Bu insansız robotların en iyisi İngilizlerin yaptığı Ameca galiba. Ameca daha önceden yapılan Sophia'ya göre çok daha gelişmiş.
Evet, Ameca yüz mimikleri ve davranışları yönüyle çok daha insancıl.
İnsansı robotun kafasında beyin yerine bir bilgisayar var. Yani insana benzeyen bir bedeni ve kafasında beyin yerine bir çeşit arayüz olan bilgisayar var. Peki bunlar onun konuşması, sorulara cevap vermesi ve diğer işleri yapması için yeterli mi?
Yeterli değil tabii ki. Bunları yapıp insan gibi davranabilmesi için yapay zekaya da ihtiyaç var.
Evet, tıpkı vücudu ve beyni olan bir insan gibi insan vücudu ruhu olmadan işlerini yapamaz. Karar ve davranışlarını gerçekleştiremez. Yani insansız robotlardaki yapay zeka insandaki ruha benzetilebilir.
Aslında asıl soruya geldik. İnsan ruh olmadan yaşayamaz. Tıpkı yapay zekası olmadan insansı robotun bir şeyler yapamayacağı gibi.
Ruh beynin aracılığıyla vücudu yönetiyor ve insansız robotu da biz insanların yaptığı yapay yazılım bir bilgisayar üzerinden insan tarafından yönetiliyor. Yani insandaki ruh bir çeşit arayüz, yani bilgisayar.
Şimdi başladığımız yere geldik. İnsan vücudunda ruhla beden arasında bir çeşit arayüze yani bilgisayara benzetebileceğimiz beyin her yönüyle bir bilgisayar mı yoksa daha fazlası mı?
Şimdi sizlerle birlikte Mert abinin videosundaki ilgili bölümü izleyelim.
Beynimiz gerçekten bir bilgisayar mı? Evet değerli arkadaşlar, bu konuda farklı görüşler olsa da şunu rahatlıkla söyleyebilirim. İnsan beyni özellikle bir arayüz olma özelliğiyle, yani kendisine gelen bilgileri zeka ve iç dünyasındaki akıl ve zihin süzgecinde şekillendirmesiyle ayrıca oluşan kararları komutlara dönüştürebilmesi yönüyle kısmen bilgisayara benzetebilir. Bilgi teorisinin kurucusu Claude Shannon, bilgi adına bilgi edinme ve toplama işlemini entropi kanununun ramına olarak işleyen bir çalışma olarak açıklar. Entropi, daha önce de paylaştığım gibi düzensizlik ve dağılma demektir. Termodinamikin ikinci kanununa göre kapalı sistemlerde düzensizliğin her zaman artması gerekir. Bilgi akışı olan sistemlerde ise bilgiyi toplamak ve bir arada tutmak düzensizliği azaltmaktadır. Bu durumda beynin neden bir bilgisayara benzetildiğini daha iyi anlarız. Beyin de bilgisayar gibi sürekli bilgi toplayıp bu bilgileri yapılandırarak işler. Böylece sürekli entropinin zıttına çalışır ve gelişir. Çünkü beyinlerimiz yaratılışları gereği bilgiyi işlerken ortamda bulunan belirsizliği sürekli belirli hale getirirler. Bilgisayarlar da beyin gibi farklı bilgi alanlarında yongaların ve çiplerin birbirlerine bağlanmaları ve aralarında bilgi alışverişleri yapmaları şeklinde çalışır. Beyinde de sinir hücreleri kablo benzeri uzantıları ile birbirine bağlanarak benzer bir ağ oluştururlar. Bilgisayarlar da elektrikle çalışır, insan beyni de.
Buna benzer bazı konularda yakın işleyiş biçimleri olsa da gelişmiş bilgisayarlarımız bile henüz insan beyninin sinirsel hücre kompleksine yaklaşamazlar.
Burada anladığımız insan beyni beden ve ruh arasında bir çeşit arayüz, yani bilgisayar. Ama insan beyni arayüz olmanın çok çok ötesinde bir yaratılış harikası.
Evet, bilgiyi topluyor, ruhtan gelen komutlarla vücudu yönetiyor. İnsansı robotlarda da beyne benzetebileceğimiz bilgisayar, yapay zekadan aldığı komutlarla ve bilgilerle robotu yönetiyor. <laughs> Buraya kadar tamam ama senin de dediğin gibi beynin bir bilgisayardan çok çok daha harika işleyişi ve yapısı söz konusu.
Anladığım kadarıyla yeni gelen veriye göre tekrar yapılandıran, böylece öğrenebilen, öğrendikçe gelişen, sürekli değişen ve değiştikçe etrafındaki dünyayı da değiştiren muhteşem bir bilgisayar ötesi yaratılış harikasıdır.
Yani beynimiz bir organ olarak her yaşadığı sürece özel değişir ve farklılaşır. Örneğin gitar çalmayı öğrendiğimizde beynimiz gitarla çaldığımız şarkının notalarını bitler ve byte'lar şeklinde depolamaz. Biyolojik ve kimyasal değişiklikler oluşturarak müziği içselleştirir.
Arkadaşlar bir de insan beyniyle en gelişmiş bilgisayarların kapasitelerini ve hızlarını Mert abinin açıklamalarını izleyelim isterseniz.
Elon Musk'ın organize ettiği bir araştırmada insan beyninin yapay zekalı üst düzey bir bilgisayardan 30 kat daha hızlı olduğu ortaya çıktı. Araştırmaya göre oldukça hızlı insan beyinleri dünyanın en gelişmiş bilgisayarlarından biri olan IBM firmasının ürettiği Sequoia'dan 30 kat daha hızlıdır. Kaliforniya ve Berkeley Üniversitesi'nde de bu konuyla ilgili ortak bir proje devam ediyor. Proje, insan beyninin dünyadaki en iyi süper bilgisayarla karşılaştırdığı ilk proje. Bu yapay zeka projesi, insan beyninin bir süper bilgisayara oranla ne kadar hızlı sinyal gönderdiğini araştırıyor. Bu işlemci ile insan beynini karşılaştırmaktan çok farklı. Bunu TAPS hız ölçme tekniği denilen bir yöntemle hızları gruplara ayırıp karşılaştırarak yapıyorlar. Bilenleriniz vardır. Dünyanın en hızlı bilgisayarlarından biri de Japon üretimi Fugaku'dur. Saniyede 422 katrilyondan fazla işlem yapan bilgisayar, yapay zeka ve veri çözümlemeleri alanlarında da en önde. En hızlı insan beyniyle Fugaku arasındaki yarışı kimin kazanacağını ben de merak ediyorum. Çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, bilim insanları insan beyninin kompleks ve hayret verici muhteşem yapısını ve işleyişini tam olarak çözebilir mi bilmiyoruz. Ama şunu iyi biliyoruz. İnsan ruhu ile bedeni arasında bir çeşit yönetim merkezi ve arayüz olarak çalışan, kendisine armağan edilmiş beynini kullanarak bilgisayar teknolojisini sürekli daha ileri noktalara taşıyor ve taşıyacak.
Arkadaşlar, insan beyniyle yine insanın yaptığı bilgisayar arasında mükemmel bir beyin fırtınası yaptık.
Yani evrende bir çeşit bilim diliyle tefekkür yolculuğuna çıktık.
Tabii ki videolarımız yayınlanınca birçok arkadaşım bu güzellikler üzerine düşünmelerine kapılar açmış oluyoruz.
Umarım memnun kalmışsınızdır. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Var. Yani robotun
İşleyişi ve <laughs> yapısı söz konusu. Başladığımızda beynimiz gitarla çaldığımız şarkının <laughs> notalarını ama lütfen ya.
Baştan alalım mı?